Mirasından bana zırnık bırakmıyor. Bana, oğluna bir kuruş dahi vermiyor.
Ben gerçekten çok üzüldüm. Yani Fehmi'ye de bunu hiç yakıştıramadım. Ne olursa olsun sen onun evladısın sonuçta.
Demek onun gözünde değilmişim.
Ne yapacaksın peki? Yani bu kabullenip susacak mısın yoksa itiraz edecek misin?
Benim onun parasına ihtiyacım yok. Noyan Erim'im ben. Anladın mı? Noyan Erim.
Anlıyorum, anlıyorum ama yani sen yine de bir düşün. Sonuçta bugün ortada paylaşılacak bir miras varsa orada en büyük emek senin. Ve bunu herkes biliyor, kimse inkar edemez. En çok da kardeşlerin biliyor. Senin onlardan çok daha fazla...
Ya yeter.
çab-
Sana fikrini sormadım. Buraya seninle dertleşmeye değil. Aksine bütün bu olanların sebebi sensin diye yüzüne söylemek için geldim.
Ben, ben anlamadım Noyan'ı.
Anlamayacak bir şey yok. Seninle evlendiğim için aklı sıra benden intikam alıyor. Nesini anlamıyorsun bunu? Beni cezalandırmak için de mirasından men ediyor. Sen benim hayatımdaki en büyük hatasın Meral.